Merhabalar, Tadı Tarifinde kanalındasınız. Canınız tantuni istiyor. Ancak küçücük küçücük et doğramak istemiyorsunuz. Ve ayrıca saç tavanız da yok. Peki bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Bence kıymadan yapılan yalancı tantuniyi deneyebilirsiniz. Yalancı tantuni'de sizi zorlayacak detaylar yok. Kısa zamanda kolayca yapabilirsiniz. Lezzetine gelince parmaklarınıza dikkat edin. Önce malzemelerimizi sayalım. Sonra tarifimize başlayalım. Malzemeler: yarım kilo kıyma, yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tepeleme kırmızı toz biber, bir çay kaşığı tuz. Tuzu kendinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı su, ekmek. Ekmek arasına koymak için bir adet söğüş domates, ince doğranmış çeyrek demet maydanoz, bir adet piyazlık doğranmış kuru soğan. Her ekmek için yarım tutam karabiber, pul biber, kimyon ve tuz. Ocağımızın altını açıyoruz. Tavamıza kıymamızı alalım. Kıymamızın rengi dönünceye kadar kavuralım. Yarım çay bardağı su ilave edelim. Karıştıralım. Kıymamız suyunu çekinceye kadar kavuralım. Kıymamız suyunu çektikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Tekrar karıştırıp kavurmaya devam edelim. Güzelce kavurduktan sonra tuzumuzu ilave edelim. Ardından kırmızı toz biber, karabiber ekleyelim. Karıştıralım, kavurmaya devam edelim. Kıymamız güzelce kavruldu. Ocağımızın altını kapatalım. Kıymamız tamamdır. Şimdi sıra ekmek arasını hazırlamaya geldi. Kıymayı ekmeğin arasına bir güzel yayıyoruz. Üzerine maydanoz, soğan, domates dilimlerini koyuyoruz. Yarım tutam kimyon, yarım tutam pul biber, yarım tutam karabiber ve yarım tutam tuz serpiyoruz. Tuzun ve baharatların oranını istediğiniz gibi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ayrıca damak zevkinize göre farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Böylelikle kıymadan yalancı tantunimiz hazır olmuş oldu. Videonun başında ne demiştim? Parmaklarınıza dikkat. Aman parmaklarınızı da yiyip sonra parmaklarınızdan olmayın. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.